Bir çift zar atılıyor. Zarların üst yüzüne gelen sayıların çarpımının çift sayı olma olasılığı nedir diye soruyor bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. E şimdi elimde iki tane zar olduğu için tüm durum ne gelmiş olacak? altının karesinden dolayı otuz altı farklı sonucu bana verecek. Yani bu durumda tüm durum otuz altı tane gelmiş oldu. İstenen ne? Bu zarların üst yüzüne gelen sayıların çarpımının çift olması. Bak şimdi. Elimizde iki tane zar var. Attığımız zaman üst yüzüne gelen sayıların çarpımı çift olması istiyoruz. Şimdi zarda hangi sayılar vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi diyelim ki birinci zara bir gelmiş olsun. O zaman ikinci zara iki, dört veya altıdan bir tanesi gelmek zorunda ki çıkan sonuç ne gelsin? Çift gelmiş olsun. Yani buradan toplam üç farklı sonuç geldi. Eğer ki birinci zara iki gelirse o zaman ikinci zardan kim gelirse gelsin bütün çarpım çift geleceği için buradan altı farklı sonuç gelmiş oldu. Birinci zara eğer ki üç verirsem ikinci zardan iki, dört, altı gelmek zorunda ki çıkan sonuç çift gelsin. O zaman üç gelmiş oldu. Bak ben de buradan bir şey anlıyorum. Birinci zar eğer ki tek ise sağ taraftan üç tane sayı gelmek zorunda. Birinci zar eğer çift ise sağdan altı tane sayı gelmesi lazım. O zaman bir için üç tane sayı gelmesi lazım. iki için altı tane gelmesi lazım. üç için üç tane gelmesi lazım. dört için altı tane gelmesi lazım. beş için üç tane. altı için altı tane. E bunları toplarsak altı, on iki, on sekiz, üç daha yirmi bir, üç daha yirmi dört, üç daha yirmi yedi gelmiş oldu. dokuzları da sadeleştirirsem işlemin cevabı üç bölü dört ile Edirne gelmiş olur. Bir torbada bulunan birden dokuza kadar numaralandırılmış kartlardan çekilen üç kart ile oluşturulacak üç basamaklı sayının çift sayı olma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. Şimdi burada ne yapalım? Tüm durumla başlayalım. Ne diyor bana tüm durumda? Sen diyor üç tane kart seçeceksin diyor ve bu üç kart ile üç basamaklı sayı yazacaksın diyor. Şimdi birden dokuza kadar toplamda dokuz tane rakam olduğu için dokuz tane rakam arasından üç tane kart seçmek demek dokuzun üçlü kombinasyonu demek. Çarpı. Şimdi sen ne yaptın? üç tane kart seçtin ya. E şimdi bu üç tane kartı atıyorum ki bir olsun, iki olsun, üç olsun. Bu rakamları kendi nasıl değiştiremez misin? Değiştirirsin. Bundan dolayı çarpı üç faktöriyel gelmiş oldu. Şimdi bu durumda yani oluşturabileceğimiz tüm üç basamak sayılar ne gelmiş oldu? Bu kadar gelmiş oldu. E ben de bunu dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç faktöriyel şeklinde yazarsam sağdan üç faktöriyel gelmiş oldu. Bunlar birbirini götürdü. Yani kısaca tüm durum ne gelmiş oldu? dokuz, sekiz, yedi gelmiş oldu. Geldim istenen duruma. Dikkat et, istenen durumda bu üç basamak sayının ne olması istiyor? Çift. E o zaman birler basamağının iki, dört, altı, sekizden bir tanesi olması gerekiyor. Yani dört farklı durum var. Bak dikkat et.
Sen üç tane kart seçtiğin için kullandığın kartı bir daha kullanamazsın. Şimdi mesela ben burada iki mi kullandım? Artık ikileri şuralara yazamam. E o zaman kullanabileceğim geriye kaç tane kart kaldı? sekiz. Onun sekiz tanesi buraya yazabilirim. Ama diyelim ki biri kullandıysak artık biri burada kullanamazsın. Geriye yedi tane kart kaldı. Yani istenen durumda yedi çarpı sekiz çarpı dört geldi. E yedi çarpı sekizler birbirini götürdü. İşlemin cevabı da dört bölü dokuzla Denizli gelmiş oldu. İçinde beş mavi ve dört sarı bilye bulunan torbadan bir çekilişte üç tane bilye alınıyor. En az birinin mavi olma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. E şimdi tüm durumu da çok bariz. Elimizde toplamda dokuz tane bilye var. dokuz tane bilye arasında ne yapıyorum? üç tane bilye seçiyorum. O zaman burası dokuzun üçlü kombinasyonu geldi. Şimdi geldim istenen duruma. İstenen durum ne? Ben üç tane bilye alıyorum ve en az bir tanesi mavi olacak. O zaman mavi, sarı, sarı olabilir mi? Olabilir. Başka? Mavi, mavi, sarı olabilir ya da mavi, mavi, mavi olabilir. E peki bu durumda ilk durum için ne yapıyorum? Elimdeki beş tane mavi arasından bir tane mavi seçiyorum. beşin birli kombinasyonu. Elimdeki dört tane sarı arasından iki tane sarı seçtim. dördün ikili kombinasyonu. Soldan beş geldi. dördün ikili kombinasyonu demek dört çarpı üç bölü iki faktörden iki geldi. Yani buradan toplamda otuz faktörüm gelmiş oldu. beş tane mavi arasından iki tane mavi seçtim. beşin ikili kombinasyonu geldi. Çarpı dört sarı arasından bir tane sarı seçtim. dördün birli kombinasyonu geldi. beşin ikili kombinasyonu beş çarpı dört bölü iki faktörden iki geldi. Sağdan dört gelmiş oldu. on çarpı dörtten dolayı kaç gelmiş oldu? kırk gelmiş oldu. Ve son seçenekte ne yapacağız? beş tane mavi arasından üç tane mavi seçeceğiz. Bu da beşin üçlü kombinasyonu demek. beşin üçlü kombinasyonu beşin ikilisine eşitti. Ve az önce ben onu on bulduğum için bu da on çıkmış oldu. O zaman kırk buradan, otuz buradan yetmiş, on da buradan seksen geldi. Yani pay kısmı seksen çıkmış oldu. dokuzun üçlü kombinasyonu demek dokuzdan geriye doğru üç sayı çarparak gel. Aşağıdaki sayının faktöriyeli idi. E yukarıdan kaç gelmiş oldu? seksen gelmiş oldu. Bak sen üç faktöriyelin altı olduğunu biliyorsun. altı üçe böldüm iki kere var. dokuz üçe böldüm üç kere var. iki ikiye böldüm bir kere var. sekseni ikiye, sekizi ikiye böldüm dört kere var. Ardından dört ile de seksen sadese kaç kere var? yirmi kere var. Bundan dolayı işlemin cevabı da yirmi bölü yirmi bir ile Denizli gelmiş oldu.
Bir torbada bulunan üç mavi, dört kırmızı ve beş sarı top arasından seçilen bir topun mavi veya kırmızı renk olma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Unutma, veya demek birleşim demektir. O zaman mavi veya kırmızı arıyorsam ne yapacağım? Mavi olma olasılığına M diyelim, kırmızıya K diyelim. M birleşim K'yı hesaplamaya çalışacağım. E bu da ne demek? Mavi olma olasılığı artı kırmızı olma olasılığı eksi hem mavi hem de kırmızı olma olasılığını çıkar. Peki buradaki bir topun hem mavi hem de kırmızı olma olasılığı var mı? Hayır, yok. Bundan dolayı bu ifade zaten sıfır gelmiş olacak. Şimdi geldim seçtiğim bir topun mavi olma olasılığına. Nasıl hesaplayacağım ben bunu? Tabii ki de mavilerin sayısını tüm topların sayısına oranlayarak. beş, dört daha dokuz, üç daha on iki geldi. Kırmızı gelme olasılığı kırmızıların sayısını tüm topların sayısına oranlayarak. E buradan da sorunun doğru cevabı yedi bölü on iki ile Denizli gelmiş oldu. A ve B ayrık iki olaymış. Buna göre A birleşim B'nin olma olasılığı nedir diyor soruyor bana. Unutma, ayrık iki olayda A kesişim B'nin olma olasılığı her zaman kaçtır? Sıfır eşittir. Peki sen A birleşim B'nin olma olasılığı ne olduğunu biliyorsun? A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi A kesişim B'nin olma olasılığını çıkar. E zaten bunun sıfır olduğunu bildiğim için bunu yazmaya gerek yok. A'nın olma olasılığı bir bölü üç, B'nin olma olasılığı iki bölü beş geldi. E burada da paydaları eşitlersek bunu beş ile bunu üç ile genişlettim. Soldan beş bölü on beş, sağdan altı bölü on beş geldi. İşlemin cevabı da on bir bölü on beş ile Edirne gelmiş oldu. A B C atlarının kaldığı bir yarışta A atının yarışını kazanma olasılığı B'nin yarışı kazanma olasılığının üç katı, C'nin ise yarısıymış. Buna göre A atının kazanma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Diyor ki bak, tekrar söylüyorum. A'nın kazanma olasılığı B'nin kazanma olasılığının üç katı ve aynı zamanda C'nin kazanma olasılığının yarısına eşit imiş. Bir kere bunlar cepte. E şimdi yarışı ya A ya B ya da C kazanmayacak mı? O zaman bunların kazanma olasılıklarının toplamı ne yapması lazım? Kesin olay yapması lazım. Yani üçünün toplamının bir olduğunu ben biliyorum. Şimdi bu durumda ben buradaki B'nin olma olasılığına gitsem X versem, A'nın olma olasılığı ne geldi? üç x geldi. Bak içler dışlardan C'nin olma olasılığı kaç gelmiş oldu? altı x gelmiş oldu. O zaman A'mız üç x geldi. B'miz bir x geldi. C'miz de altı x geldiyse bunların toplamları ne yapmış oldu? Dikkatli ol. Toplamda on x yapmış oldu. E on x de bire eşitse x de kaç gelmiş oldu? bir bölü on gelmiş oldu. Benden ne istiyor? A istiyor. E ben de A'nın üç x olduğunu bildiğim için üç ile de bir bölü onu çarparsam işlemin cevabı üç bölü on ile Adana gelmiş olur.
Atıcının hedefi vurma olasılığı dört bölü beşmiş. Buna göre bu atıcının en çok ikinci atışta hedefi vurabilme olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Öncelikle hedefi vurma olasılığı dört bölü beş ise vurmama olasılığının olması lazım. bir eksi dört bölü beşten dolayı bir bölü beş olması gerekiyor. Bu vurma olasılığı, bu da vurmama olasılığı. Şimdi ne diyor bana? Sen en çok ikinci atışta vuracaksın diyor. E o zaman ben buradan ne anlıyorum? En çok ikinci atışta vuracaksam birinci atışta ben bu hedefi vurabilirim. Ya da birinci atışta vuramayacağım. Direkt ne yapacağım? İkinci atışta vurmuş olacağım. Şimdi ben hedefi birinci atışta vuruyorsam vurma olasılığım kaçtı? dört bölü beşti. Bunun çıkan sonucu dört bölü beş geldi. Geldim aşağıya. Birinci atışta vuramıyorsam vurmama olasılığı kaçtı? bir bölü beşti. Çarpı. Yan taraftan kim geldi? Vurma olasılığı geldi. O da dört bölü beş gelmiş oldu. E bunları çarparsam buradan dört bölü yirmi beş geldi. Üstteki olasılıkla toplarsak dört bölü yirmi beş artı bunu da beşe genişlet. Buradan da yirmi bölü yirmi beş gelmiş oldu. X'ini toplarsam işlemin cevabı yirmi dört bölü yirmi beş ile Edirne gelmiş olur. Kelebek kelimesinin harflerinin yer değiştirmesi sonucunda oluşan dizilişlerden seçilen birinin K harfiyle başlayıp K harfiyle bitme olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. Peki buradaki tüm durum ne? Kelebekteki harflerin hepsinin kendi arasında yer değişimi. Bak dikkat et. Burada aynı harfler olduğu için şu an elimizdeki permütasyon bir tekrarlı permütasyon. Nasıl hesaplayacaktım ben bunu? Elimde toplam kaç tane harf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman tümünün yer değiştirme yedi faktöriyel geldi. Bölü tekrar edenleri kendi arasında sırala. Bak E'ler üç tane. Buradan üç faktöriyel geldi. K'lar iki tane, iki faktöriyel gelmiş oldu. Yani payda kısmı kim geldi? yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel gelmiş oldu. Geliyorum istenen duruma. İstenen durum neydi? K harfiyle başlayacak, K harfiyle bitecek. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Geriye kalan E, L, B kendi arasında burada yer değiştirebilir. E şu an burada tekrar edenler olduğu için o zaman istenen durumda tekrar permütasyon gelecek. Toplamda elimde beş tane harf olduğu için beş faktöriyel bölü E'ler toplam üç tane üç faktöriyel gelmiş oldu. E ben beş faktöriyelin yüz yirmi olduğunu biliyorum. üç faktöriyelin de altı olduğunu biliyorum. Yani istenen durum kaç gelmiş oldu? yirmi gelmiş oldu. Şimdi bunu bir hesaplayalım. Bir kere pay kısmı yirmi geldi. İndim payda kısmına. Ben yedi faktöriyelin yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel olduğunu biliyorum. Payda kısmından da üç faktöriyel altı geldi. Yandan da bir tane iki gelmiş oldu. Altılar ne yaptı? Gitti.
beş faktöriyel yüz yirmiye eşit. yüz yirmi ile iki sadeleşti. Burada altmış kaldı. Ardından dikkatli ol. yirmi ile altmış sadeleşti. Burada üç kaldı. üç ile de yediyi çarparsam işlemin cevabı bir bölü yirmi bir ile Adana gelmiş oldu. Herkesin İngilizce veya Çince bildiği yirmi dört kişilik bir sınıfta on beş kişi İngilizce ve on iki kişi Çince biliyormuş. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin her iki dilde biliyor olma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. O zaman benim ilk önce burada neyi bulmam lazım? Her iki dili bilen kaç kişi var? Bunu bulmam lazım. Bak şöyle yapalım. Şimdi burada ilk önce bir İngilizce bilenlerin balonu olsun. Burada Çince bilenlerin balonu olsun. Buna İngilizce diyelim. Buna Çince diyelim. Şimdi buna gittim A verdim. Buna gittim B verdim. Buna gittim C verdim. Sen bir kere İngilizce bilenlerin toplam kaç kişi olduğunu biliyorsun? on beş. O zaman İ balonun tamamı yani A artı B kaç gelmiş oldu? on beş. Çince bilenler kaç kişi? on iki. E o zaman B ile C'nin toplamında kaç gelmiş oldu? on iki gelmiş oldu. Bak ben bunları eğer ki toplarsam ne gelmiş olacak? A artı B artı B artı C. Beni kime götürecek? yirmi yedi götürecek. Ayrıca sen ne olduğunu biliyorsun? Burada toplamda yirmi dört kişi olduğunu biliyorsun. Yani A artı B artı C'nin toplam yirmi dört olduğunu biliyorsun. O zaman ben burada A'yı, B'yi, C'yi silsem yerine kimi yazmak zorundayım? yirmi dördü. yirmi dört ile B'nin toplamı yirmi yedi yapıyorsa B'de kaç gelmiş oldu? üç. Yani iki dilde bilen kişi sayısı kaç gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Şimdi ne diyordu bana? Rastgele seçilen bir öğrencinin her iki dilde biliyor olma olasılığı kaçtır diye soruyordu bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. Tüm durum ne? yirmi dört kişi arasından bir tane kişi seçiyorsun. yirmi dördün birli kombinasyonu. İstenen durum ne? Her iki dilde bilen kişi arasından bir tane kişi seçeceğim. Yani üçün birli kombinasyonu. E buradan da cevap üç bölü yirmi dörtten dolayı bir bölü sekiz yani Ceyhan gelmiş oldu. Bir futbolcunun penaltıyı gole çevirme olasılığı beş bölü altı, üç penaltıdan iki tanesini gole çevirme olasılığı kaçtır diye soruyor bana. E şimdi gole çevirme olasılığı beş bölü altı ise gol yapamama olasılığı ne olması lazım? birden beş bölü altıyı çıkartırsam gole çevirememe olasılığı bir bölü altı gelmiş oldu. Burada gole çeviremiyor, burada gole çevirebiliyor. Şimdi sen üç penaltıdan iki tanesini gole çevireceksin. O zaman dikkat et, iki tanesini gol yapman lazım, bir tanesi kaçırman gerekiyor. E gol yapma olasılığı neydi? beş bölü altı idi. Aynı şekilde gol yapma olasılığı beş bölü altı idi. Ve kaçırma olasılığı kaçtı? Dikkat et, bir bölü altı idi.
Ama sen şu anda düzenin böyle olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Yani bunlar kendi arasında yer değiştirebilir. Ve şu an bu ikisi aynı olduğu için burada tekrarlı permütasyon işler. Neydi tekrar permütasyon? Elindeki bütün cisimleri sırala. üç faktöriyel geldi. Bölü tekrar edenleri sırala. iki tane aynı olduğu için iki faktöriyel gelmiş oldu. E buradan da sağ taraf kaç gelmiş oldu? üç çıkmış oldu. Bu durumda üç ile altı sadeleşti. iki kaldı. Pay kısmını çarparsam yirmi beş geldi. Payda kısmını çarparsam yetmiş iki geldi. Sorunun doğru cevabı da Bursa gelmiş oldu. Kümesinin elemanları arasından rastgele iki tane sayı seçeceğiz. Seçilen sayıların çarpımının üç ile tam bölünebilme olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Şimdi şöyle yapalım. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. Tüm durum çok bariz. Elimizdeki beş tane sayı arasından ne yapacağız? iki tane sayı seçeceğiz. O zaman beşin ikili kombinasyon gelmiş oldu. Şimdi geliyorum istenen duruma. İstenen durumda sayıların çarpımı ne olması lazım? üç ile tam bölünmesi lazım. Yani üçün tam katı olması lazım. Şimdi o zaman elimizde iki tane sayı var. Ve bu sayılardan en az biri üçün katı olması lazım. O zaman şöyle yapıyorum. Ben bu sayılardan bir tanesi gidiyorum üç seçiyorum. Seçtiğim zaman diğer sayılar ne olabilir? Bak şöyle yapalım. Şimdi hani burada dokuz da üç ile tam bölünüyor ya. O zaman üç ve dokuzu beraber hiç almayalım. Onu alma işlemini başka bir yere bırakalım ki yoksa tekrar etme olasılığı devreye girer. Şöyle yapalım. üçü koyduğum yerde dokuzu koymuyorum. Geriye kalan üç tane sayı arasından bir tane sayı seçiyorum. E ne demek bu? üçün birli kombinasyonu demek. Yani buradan üç faktörüm gelmiş oldu. Yani kısaca şunu demek istiyorum. İlk sayıyı üç seçtim. İkinci sayıyı bir, beş veya yedi arasından bir tane seçmiş oldum. Aynı şekilde ilk sayıyı dokuz seçsem, diğer sayıları bir, beş veya yedi seçsem üç tane sayı da buradan gelmeyecek mi? Gelecek. Bir de geriye kim kaldı? üç ve dokuz beraber kaldı. Yani bir tane de grup buradan gelmiş oldu. Tekrar ediyorum. üç ve dokuzu yukarıda beraber almadım ki ortaya fazladan durum oluşmasın diye. E bu durumda elde ettiğimiz sayıları toplarsak toplam durum kaç gelmiş oldu? yedi gelmiş oldu. Yani istenen durum yedi çıkmış oldu. beşin ikili kombinasyonu demek beşten geriye doğru x sayı çarparak gel. Böyle aşağıdaki sayının faktöriyeli demek. Pay kısmına yedi gelmiş oldu. O zaman pay kısmı yedi geldi. Payda kısmı on geldi. Sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş oldu. üç kız üç erkek öğrenciden oluşan altı kişilik bir gruptan üç kişilik komisyon seçilecektir. iki kız bir erkek öğrenciden oluşma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. E şimdi tüm durum basit. Elimizde altı kişi var ve ben bundan ne yapıyorum? üç kişi seçiyorum. O zaman tüm durum altının üçlü kombinasyonu. Peki istenen ne?
iki tane kız, bir tane erkek seçmek. O zaman hemen üç tane kız arasından ne yaptım? iki tane kız seçtim. Çarpı üç tane erkek arasından bir tane erkek seçtim. Sen üçün ikili kombinasyonunun üçün birisi eşit olduğunu biliyorsun. Onda üç olduğunu biliyorsun. Sağdan da üçün birisi üç gelmiş oldu. altının üçlü kombinasyonu demek altıdan geriye doğru üç sayı çarparak gel. Bölü aşağıdakinin faktöriyeli idi. E üç faktöriyelde kaç yaptı? altı yaptı. altılar birbirini götürdü. O zaman pay kısmından dokuz geldi. Payda kısmından yirmi geldi. Sorunun doğru cevabı da Ceyhan gelmiş oldu. Ardışık iki sorunun doğru cevabı aynı seçenekte olmamak üzere dört soruluk ve her biri dört seçenekli bir sınavda soruları okumadan cevaplandıran bir öğrencinin tüm soruları doğru cevaplandırmış olma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Öncelikle dikkat et, elimizde toplamda dört tane soru var ve sen her sorunun toplamda dört tane seçeneği olduğunu biliyorsun. Bu bir kere cepte. Şimdi ilk soruyla başlayalım. İlk soruda toplamda dört tane seçenek var ve bunlardan bir tanesinin doğru cevap olması gerekiyor. Diyelim ki B şıkkı doğru cevap olsun. O zaman ilk soruda doğru cevabı bulma olasılığı ne olması gerekiyor? E bir tane doğru cevap var ve dört tane seçenek var. bir bölü dört gelmiş oldu. Yalnız dikkat et. İlk soruda Bursa şıkkı doğru cevapsa o zaman ikinci soruda Bursa doğru cevap olamaz. A'dan, C'den, D'den bir tanesinin doğru cevap olması gerekiyor. E bu durumda elimde toplam üç tane seçenek var ve bunlardan herhangi biri doğruysa buradan doğrunun gelme olasılığı bir bölü üç oldu. İkinci soruda doğru cevap A iken o zaman üçüncü soruda B'den, C'den veya D'den biri olması lazım. Diyelim ki B doğru cevap olsa buradan doğru cevabın gelme olasılığı bir bölü üç geldi. E burada Bursa doğru cevapsa o zaman dördüncü soruda A'dan, C'den veya D'den biri gelmek zorunda. E diyelim ki A şıkkı doğru cevap olsa buradan da bir bölü üç ihtimal geldi. İşte bunların hepsini çarparsam buradan da tüm olasılık gelmiş olacak. Çarptığım takdirde sorunun doğru cevabı da bir bölü yüz sekiz ile Denizli gelmiş oldu. Tekin yüz kırk dört sayısının pozitif tam bölenlerinin her birini ayrı ayrı özdeş kartlara yazarak boş bir torbaya atmış. Tekin bu torbadan bir kart çektiğinde kartın üzerine yazan sayının üç ile tam bölünme olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Şimdi ilk önce ne yapalım? yüz kırk dördün tüm pozitif tam bölenleri yazalım. yüz kırk dördün tüm pozitif tam bölenleri bir böler, iki böler, üç böler, dört böler, altı böler, sekiz böler, dokuz böler, on iki böler, on altı böler, on sekiz böler. Başka?
yirmi dört tam böler. Ardından otuz altı tam böler. Daha sonra kırk sekiz tam böler. yetmiş iki tam böler ve yüz kırk dört tam böler. Yani yüz kırk dördün bütün pozitif tam bölenleri bunlar gelmiş oldu. Şimdi hatırla, olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. E tüm durumda ne gelecek? yüz kırk dördün bütün pozitif tam bölenleri gelmiş olacak. üç tane buradan, üç tane buradan altı, üç tane buradan dokuz, bir tane buradan on. on üç, iki tane de buradan on beş geldi. Tüm durum on beş çıkmış oldu. Peki istenen ne? Buradaki sayıların üç ile tam bölünmesi, yani üçün tam katı olması. Birinci sayı burada, iki burada, üç burada, dördüncüsü burada, beşincisi burada. Altıncısı, yedincisi, başka sekizinci sayı, dokuzuncu sayı ve onuncu sayı da buradan gelmiş oldu. O zaman istenen durumun eleman sayısı on, tüm durum on beş geldi. beşleri sadeleştirirsem işlemin cevabı da iki bölü üç ile Edirne gelmiş oldu. Bir kargo şirketinde dağıtım görevi yapan Melih, elindeki paketteki alıcı isminin olduğu kısmın yırtıldığını, sadece ilk harfinin H olarak okunduğunu söylüyormuş. Adresin olduğu apartman önüne geldiğinde zillerde sadece isimlerin yazılı olduğunu görüyormuş. Buna göre Melih'in bu zillerden birine rastgele basması halinde doğru zile basma olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. E tüm durum demek ne demek? Basabileceğim tüm ziller demek. üç tane buradan geldi. üç buradan geldi altı, iki de buradan sekiz. Tüm ziller sekiz tane gelmiş oldu. Peki istenen ne? İlk harfinin H olması lazım. O zaman birincisi burada, ikincisi burada, üçüncüsü burada, dördüncüsü de buradan gelmiş oldu. İstenen durum dört, tüm durum sekiz. Cevap da bir bölü iki ile Edirne gelmiş oldu. Matematik dersinde öğretmen aşağıdaki gibi bir çark hazırlamıştır. Bu çarkı çeviren Zeynep'in P noktasındaki okun ucuna irrasyonel sayı denk getirme olasılığı kaçtır diye soruyor bana. Olasılık demek ne demekti? İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. E şu an buradaki tüm durum ne? Buradaki tüm sayılar. dört tane buradan geldi. dört tane buradan geldi. O zaman tüm durum sekiz gelmiş oldu. Peki istenen ne? İrrasyonel olması. İrrasyonel demek ne demekti? Kök dışına çıkamayan kök sayılar demekti. O zaman birinci sayı burada, ikinci sayı burada, üçüncü sayı da burada gelmiş oldu. Yani istenen durum üç, tüm durum sekiz. Cevap da ne gelmiş oldu? Bursa gelmiş oldu.